Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde böyle zemini mavi bir yazma var. Bu yazmamın kenarında sizler için çok güzel bir örnek hazırladım. Özellikle büyük model sevenlerin beğeneceği türden bir örnek. E, yazmamın kenarlarını oyama hazırlamak için daha önce ikişer zincir çekerek tığladım. Şöyle tığlamamı size göstereyim. Tığlama ile ilgili merak ettiğiniz her şey için YouTube'un arama kısmına Oya Hanım tığlama yazdığınızda karşınıza çıkacak olan videoyu izleyebilirsiniz. O videoda ben bütün detaylarımı, püf noktalarımı istek üzerine daha önce paylaşmıştım. Her zaman yazmalarımı iki zincirle tığlıyorum. Bu yazmamı da yine iki zincir çekerek tığladım. Tığlamamı yaparken yazmamın içerisindeki yeşil tonu biraz koyu bir yeşildi. Bu nedenle Altın Başak üç numara yeşil ip kullandım. Çiçeklerimi yaparken de Altın Başak elli numara sarı, Altın Başak, hemen bakalım ipimize, yirmi bir numara mavi ve Altın Başak seksen numara mor kullanacağım. İçindeki çiçeklerin rengine göre. Benim bugün kullandığım tığım yirmi iki numara ama dileyenler yirmi veya yirmi bir numara tığ kullanarak da bu örneği hazırlayabilirler. Bu üç numara tığ oyası yapmak için uygun numaralar. Hemen oyamızın yapımına geçelim. Yeşil ipimizle çimenimizi örerek başlıyoruz. Yeşil ipimle ilmeğimi oluşturuyorum. Anlattığım sayılara göre ve izleyerek yaptığınızda aynı sonucu elde edersiniz. Yazmanızı eğer iki zincirle tığladıysanız. Geldim şöyle tığ battının altından ipimi sık iğne ile tutturuyorum. Üstüne bir zincir çektim. Küçük bir örümcek yapıyorum. Şöyle örümceğimi yan tuttuğumda yaklaşık iki tığ battı kadar. İki kez tığımın ucuna ipimi doladım. Tığ battıda bir, iki boşluk bıraktım. Üçüncünün altından girdim. İkişer, ikişer, ikişer çıktım. Üstüne bir, iki, üç zincir çekiyorum. Bir defa doladım. Yaptığım trabzanımın önünden girdim. iki, iki çıktım. Çok fazla uzatmadığım küçük trabzanlar yapıyorum. Yine bir doladım, iki, iki çıktım. Bir doladım, iki, iki çıktım. Dördüncü trabzanım. Beşinci, altı, yedi, sekiz. sekiz tane yan yana trabzan yaptık. Şöyle oldu. Sonra bu yaptığımız kısmı şöyle çekip düzeltiyorum. Trabzanımın üzerine tam olarak yerleştiriyorum ve bir sonraki tığ battının altından ipimi tutturup şöyle ara çimenimi yapmış oldum. Tekrar örümcek yapıyorum. Şimdi şöyle söyleyeyim. Ben bu çimenden çiçek yuvalarının arasına üç tane yapacağım. Dileyenler daha çok ya da daha az sayıyı değiştirebilir. Şimdi çiçek yuvamızı yapalım. Çiçek yuvamızı yaparken örümceğimizi yaptık. İki defa doladık. Tığ battıda bir, iki boşluk bıraktım. Üçüncünün altından girdim. İkişer, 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 üç kere de çıktım. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Sık iğne ile bu birinci sık iğnem. Yanına ikinci, Yanına üç, dört, beş, altı, yedi. Tığ battının altından da bir tane tutturuyorum. sekiz. Şöyle oluyor. Çiçek yuvamızı yaptığımızda çiçeğimizi, e, sağ tarafta buradan tutturacağız. Çiçeğimizin tutturma bölümü diyelim. Tam çiçek yuvası değil aslında. Yine örümceğimi yapıyorum. Üstüne burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir çektim. Örneğimin ters yüzünü döndüm. Burada birinci zincirime şöyle alttan yukarıya doğru sık iğne ile ipimi tutturuyorum. Üstüne bir zincir çektim. Örneğimin düz yüzünü döndüm. Bir defa doladım. Yuvadan girdim. iki iki çıktım. Küçük küçük trabzanlar yapacağız. Çok uzun olmasın arkadaşlar trabzanlarımız. Yine bir defa doladım. iki iki çıktım. Bir doluyorum. Üçüncü trabzanım. Dördüncü, beşinci, altı, yedi, sekiz. sekiz tane yaptım. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Tekrar bir kere dolayıp sekiz tane daha yapacağız. Bir doladım. İkinci trabzanım. Üçüncü, dördüncü, beşinci, altı, yedi, sekiz tane yaptık. Üstüne bir tane zincir çektim. Başlarken de bir zincirle başlamıştık. Yuvamızdan bir zincirle şöyle sık iğne ile tutturuyorum. Üstüne bir zincir çektim. Başlarken yaptığım örümceğime benzer uzunlukta yeni bir örümcek daha yapıyorum. Buradan tığ battıda bir, iki, üç boşluk bırakıp dördüncü tığ battının altından ipimi tutturdum. Çiçek yuvam hazırlandı. Çiçeğimi tutturacağım. Sağ taraftaki dalım hazır. Şimdi aynı daldan bir tane de bu tarafa yapacağız. Burada iki örümcek üst üste geldiği için bir tane araya zincir çekiyorum. Yine küçük bir örümcek yaptım. İki kez doladım. Bir, iki tane boşluk bıraktım. Üçüncü tığ battının altından girdim. iki, iki, iki çıktım. Yine aynı dal, diğer dalımızda yaptığımız gibi bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümlüyorum. Bu birinci sık iğnem, yanına iki, yanına üç, dört, beş, altı, yedi, sekizinci tığ battının altında sekiz yaptık. Şimdi ara çimenimize sıra geldi. Örümceğimi yapıyorum.
İki defa doladım. Tığ battıda iki boşluk bırakalım. bir, iki, üçüncünün altından giriyorum. İkişer, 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 üç kere de çıktım. Üstüne üç zincir çektim. Bir kere doladım. Trabzanımın önünden sekiz tane minik trabzan yapıyorum. Bir doladım. iki, iki çıktım. Biraz ip saracağım. Bir doladım. Yine iki, iki. Şöyle göstereyim yaptığımız kısmı. sekiz tane oldu. Şöyle çekiyorum, trabzanımın üzerine kaydırıyorum. Bir sonraki tığ battının altından da sık iğne ile tutturdum. Dediğim gibi aralarda üç tane çimen yapıyorum. Çiçek yuvam da bu şekilde. Ben bir tane daha çiçek yuvası hazırlayayım yanına. Hem ne sıklıkta olduğu anlaşılsın. Ee, sonra üst kısmın çiçeklerinin yapımıyla birlikte devam edelim. Ben oyamın çimenine bir tane daha çiçek yuvası ekledim arkadaşlar. Bu sıklıkta yapıyorum. Şimdi çiçeklerimiz yapıldığında yakın bile yakın diye bile düşünebilirsiniz. Hemen çiçeklerimizin yapımına başlayalım. Çiçeklerimi yaparken mavi ipimle ilmeğimi oluşturarak başlıyorum. Şöyle göstereyim arkadaşlar çiçeklerimi yaparken. Geldim şuradaki oyamın düz yüzünde şuradaki tepeden ipimi sık iğne ile tutturdum. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş kere ipimin ucuna, tığımın ucuna ipimi doladım. Buradaki yuvamızdan geliyorum. İkişer, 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 ikişer sonuna kadar çıkıyorum. Bu şekilde yaptık. Şimdi burada bir, iki zincir çektim. Bir kere doladım. Yaptığım trabzanımın önünden girdim. iki, iki çıktım. Üstüne bir, iki, üç, dört zincir çektim. Geri döndüm. Trabzanımın önünden girip kirpiğimi düğümlüyorum. Biraz daha netleştirelim. Daha güzel görün. Üstüne tekrar bir kere doladım. Aynı trabzanımın önünden girdim. iki, iki çıktım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Geri döndüm. Trabzanımın önünden kirpiğimi düğümledim. İki tane yan yana kirpikli trabzan oldu. Şöyle. Yine bir kere doladım. iki, iki çıktım. dört zincir çektim. Geri döndüm. Trabzanımın önünden kirpiğimi düğümledim. Yine bir kere doladım. iki, iki çıktım. dört zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim.
Devamında bir defa doluyorum. Trabzanımın geri kalanı için artık normal trabzanlar yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Buradan sekiz tane trabzan yaptıktan sonra yine kaydırıyorum ve yuvaya sık iğne ile tutturuyorum. Bu şekilde oldu ilk dalımız. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çektim. Örneğimin ters yüzünü döndüm. Şurada dört kirpik yapmıştık. Şöyle en baştakine dört kirpikten sık iğne ile zincirimi tutturuyorum. Üstüne yine bir, iki zincir çekip örneğimin düz yüzünü döndüm. Bir doluyorum, zincirimin altından girdim. iki, iki çıktım. Üstüne bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Trabzanımın önünden girdim. Kirpiğimi düğümledim. Bir doladım. iki, iki çıktım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Kirpiğimi düğümledim. Bir doladım, yine aynı şekilde dört tane kirpikli trabzan yapılıyor. dört zincirimi çektim, geri döndüm. Trabzanımın önünden kirpiğimi düğümlüyorum. Tekrar bir kere doladım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Üstüne sekiz tane daha yan yana normal trabzanımızı yapıyoruz. iki oldu, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şöyle biraz zincirimizde boşluk kalıyor. Çekip yerleştiriyoruz ve yuvamızdan sık iğne ile tutturuyoruz. Şu anda iki yaprak oldu çiçeğim. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çektim. Örneğimin ters yüzünü döndüm. Yine en baştaki kirpiğimden zincirimi sık iğne ile tutturdum. Üstüne iki zincir çekip örneğimin düz tarafına geçtim. Bir defa doluyorum. iki, iki çıktım. dört zincirimi çektim. Kirpiğimi düğümlüyorum. Bir doladım. dört tane zincirimi çekiyorum. Yine kirpiğimi düğümledim. iki tane oldu. Kirpikli trabzanım. Üçüncüyü yapıyorum. Bir doladım. Dördüncü.
dörde tamamladıktan sonra kirpiğimi yine normal ikili trabzanlardan sekiz adet yapılacak. Yapalım. iki oldu. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şöyle göstereyim. sekiz tane yaptık. Yine yuvadan tutturuyorum. Üzerine yedi zincir. Yine örneğimin ters yüzünü döndüm. İlk kirpiğimden tutturdum sık iğne ile. iki zincir çekiyorum. Örneğimin düz tarafını döndüm. Trabzanımı yaptım. dört zincirle kirpiğimi yapıyorum. Biraz hızlı yapacağım burayı. Yani üç kez anlattık. Artık burada tekrar anlatmaya gerek var mı bilemiyorum. Zaten e, eğer izleyerek yaptıysanız çiçeğin nasıl devam ettiğini anlamışsınızdır. Özellikle dediğim gibi büyük model sevenler beğenir diye düşünüyorum. Güzelce ütüsü yapıldığında ilk ütüsü çok güzel sonuç veren bir model oluyor. Üstüne yine sekiz tane trabzan. Trabzanlarımı tamamladım. Çekerek yerleştiriyorum. Yine yuvadan tutturuyorum. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çektim. Yine tutturduk. Şöyle göstereyim. Dördüncü kirpiğimizden iki zincir çekiyorum. Şöyle yapayım arkadaşlar. altı tane olacak normalde bizim bu e, çiçeğimizin yaprakları. E, iki tane daha var. Ben hızlı bir şekilde yapayım. Yan tarafa nasıl tutturduğumu göstermek için tekrar döneceğim size. Çok tekrarladık. E, biraz videoyu hızlandırmak için. Ben çiçeğimin beşinci yaprağını yaptım. Şimdi altıncı yapraktayız. altıncı yaprakta yan taraftan tutturma noktasına getirdim ben. Şöyle oluyor. üç tane kirpikli trabzan yaptım. dördüncü trabzanımı da yaptım. Biraz daha netleştireyim. Dördüncü trabzanımı da yaptım. Şöyle üstüne bir tane zincir çekiyorum. Geldim şuradaki tepeden Sık iğne ile tutturdum. Şimdi bir zincir çektim. Bir sık iğne yaptım. iki olmuş oldu. üç, dört. Geri döndüm. Trabzanımın önünden kirpiğimi düğümledim. Devamında şöyle katlayarak yaparsanız daha kolay yaparsınız. Bir defa dolayıp iki iki çıkıp buraya sekiz tane trabzan dolduruyoruz. iki oldu. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane yaptım. Yine trabzanlarımı yerleştirdim. Şöyle düzelttim. İpimi şuradaki yeşil yuvamızdan da bir defa sık iğne ile tutturuyorum. Üstüne bir zincir çektim. İpimi kesiyorum burada hemen. Şimdi ben diğer çiçeğimi de yapacağım. Ütüleyip size göstereyim. Ben örneğimin diğer çiçeğini de yaptım arkadaşlar. Ütülendikten sonra gördüğünüz gibi kalıp gibi bir model oluyor. Şöyle de göstereyim size. Özellikle büyük model sevenler bu örneği mutlaka denesinler. Yapımı da zor değil. Trabzan yapmayı bilen herkes bu örneği kolayca yapabilir. Ee, beğen butonuna basarsanız, kanalıma abone olursanız sevinirim. Yakın plan fotoğraf isteyenler için yakın plan fotoğrafları Instagram'da Oya Hanım sayfamda paylaşıyorum. Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Şimdiden herkese kolay gelsin.